Ara sıra internette karşınıza çıkan videolarını gördüğünüz bu oyunun hikayesini anlatmamı ister misiniz? Haydi o zaman şimdi videoya geçelim. Ben fark eder, Bay fark eder. Giriş sorusu olarak oyunun amacını hemen açıklayayım. Oyunun amacı sizin kral olmaya çalıştığınız ve hainleri öldürdüğünüz bir oyun. Evet, basitçe böyle açıklanabilir. Oyun nasıl bitiyor sorusunu da hemen cevaplayayım. Oyun arkadaşlar böyle bazı farklı sonlarla bitiyor ve her son birbirinden farklı ve oyunu özel kılan şey de aslında bu. Şimdi öyle bir şey söyleyeceğim ki bu videoyu artık daha çok izlemek isteyeceksiniz. Aslında bu oyunun halkın bütün katmanlarını anlattığınızı söylesem nasıl düşünürdünüz ve nasıl hissederdiniz? Evet, şimdi bu sorulara cevaplayalım. Buradan itibaren videoyu kısım kısım anlatacağım ve lütfen kısımlara istediğiniz gibi gidebilirsiniz. Ama videoyu daha çok iyi anlamak için her şeyi seyredersiniz, beni daha mutlu etmiş olursunuz ve videoyu daha çok anlamış olursunuz arkadaşlar. Birinci kısım. Kral olduğumuz kısım. Evet arkadaşlar, bu kısımda kral oluyoruz ama bir farkla. Normal krallara nazaran biz bir katil kral oluyoruz. Katil kral mı? Nasıl mı? Herkesi öldüre öldüre kral olduğumuz için tahta kafamızdaki tacı çıkartıp yerine herkesi öldürdüğümüz bıçağı takıyoruz. Aslında bu da bizim kral değil katil kral olarak e, tahta çıktığımızı gösteriyor ve aslında bizim bir zorba ve diktatör olduğumuzu çok şek-, e, çok açık bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Birinci kısmımızın detayı buydu ama daha çok da detay var bu konuda. İkinci kısım, gerçek kral. Arkadaşlar burada bizim öldürüp tahta çıkan kral şövalyesi aslında gerçek kral. Üstüne kral tacı olmasından da onun kral şövalyesi olduğunu anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kralın kendini, e, çok güvende hissetmesi gözlerini kapamasından geliyor. Arkasından biz gelip hançerle onu öldürüp yeniden kral olmaya çalıştığımızda ise bizi yakalıyor ve arkadaşlar kesinlikle hapse attırmıyor. Evet, aslında bu büyük bir detay. Çünkü biz onu yakaladığımız zaman doğru direkt hapse attırıyorduk. Aslında onun buradan diktatör, acımasız biri olarak değil, onu yönetimi ve halkı gerçekten seven biri olduğunu anlıyoruz. Bizi öldürmeye çalışmıyor. Bakın bu karakter gerçekten çok önemli. Bizi hapse attırmıyor. Bizi affediyor ve yoluna devam ediyor. Evet, bizi öldürmeye çalışırken gerçekten yüz suratında şeytani bir ifade olmasına rağmen böyle gayet adaletli oluyor. Sonra onun arkasına yürüyüp şatonun balkonuna çıktığımız zaman halkın suratını görüyoruz. Halk bizden bıkmış. Evet, eski yönetimden bıkmış, bizim öldürdüğümüz kraldan bıkmış ve gerçekten bıkkınlık var suratlarında. Sonra bulut geliyor. Katilimiz ölüyor. Yani biz ölüyoruz ve ondan sonra halkın suratlarına bakın. Herkes çok mutlu.
Herkesin suratı gülüyor. Hatta arkadaşlar üçüncü bölümde bunlarla ilgili çok güzel detaylar da var. Gelin üçüncü bölüme geçelim. üçüncü kısım: Karanlık Son. Arkadaşlar bu kısım gerçekten karanlık. Burada arkadaşlar hükümet köylüler tarafından ele geçiriliyor. Biz rejimci kral olarak tahtayken köylüler bizi ellerindeki oraklarla, tırpanlarla gelip öldürüyorlar. Ve öldürdükleri zaman arkadaşlar, bizden kurtuldukları zaman suratlarındaki sevinç gerçekten çok açık. Bir hükümeti devirdikleri için, başlarındaki diktatörü devirdikleri için gerçekten de çok mutlular. Ve arkadaşlar biz devirdikten sonra şatomuzu yakıp her, e, önüne gelen herkesi, şatonun içindeki herkesi de oraklarından geçirdikten sonra arkadaşlar bu şekilde gidiyor. Evet, burada aslında hani öyle fark edecek bir detay yok ama arkadaşlar ikinci bölümde anlattığım kral kral olduğu zaman ise halk kesinlikle isyan etmiyor ve ona gerçekten mutlu bir şekilde biat ediyor. Çünkü bu kral gerçekten kral. İşte arkadaşlar üçüncü bölümümüzün ikinci bölümümüzde bağlantısı bu. üçüncü bölümde biz kral olmaya çalıştığımız zaman köylüler bize isyan ediyor. Ama ikinci bölümde o kral olduğu zaman ona herkes biat ediyor. Dördüncü kısım. Saraydaki fırsatçı uşak. Evet arkadaşlar, bu bölümde saraydaki bir uşak tarafından zehirlenerek öldürülüyoruz. Nasıl mı oluyor? Normal şerbetin yanında zehir de getirerek bize fark ettirmeden içiriyor. Ve böylece kral oluyor. Arkadaşlar bu her durumda fırsatlardan istifade ederek kral olmaya çalışan bir uşak. Bunun herhangi bir sonu yok. Sadece bizi öldürüp öldürüp tahta çıkan biri. Bizi zehirliyor ve öldürüp kral oluyor. Arkadaşlar bunun bazen normal şerbet verdiği de oluyor ama arkadaşlar o çok nadir. Onun dışında her seferinde kral olmak için elinden gelen fırsatı değerlendiriyor. Arkadaşlar bunu hayatınızdaki sizi devirip yerinize geçmeye çalışan arkadaşlarınız, dost gibi görünen düşmanlarınız olarak görebilirsiniz aslında. Bu da halkın katmanlarında gerçekten fırsatçı, her e, o sizi devirmeye çalışan ve hükümeti ele geçirmeye çalışan fırsatçı olarak görebilirsiniz. Ama onun yerine normal şerbetçiyi arkadaşlar e, elinden şerbet içerseniz de zehirlenmek yerine gençleşiyorsunuz. Bu da dostlarınızın gerçekten sadık seçilmesi gerektiğini ve sıkı dostlar edinmeniz gerektiğini, yani doğru dostlar edinmeniz gerektiğini gösteren bir detay arkadaşlar. Beşinci kısım. Sevgisiz birine sevgi göstermek. Evet arkadaşlar, bu kısımda bize ilk defa sevgi gösterildiğini görüyoruz. Arkadaşlar kral olduğumuz zaman girişte kapının hemen üstünde kral tacının yanında kalbin ters olduğunu, yani sevgimizin olmadığının anlamına gelen bir işaret görüyoruz. Ama arkadaşlar şu adama, adam mı artık kadın mı tam bilmediğim bu kişiye yakalanıp Evlendiğimiz zaman arkadaşlar ilk önce bir suratımızın asık olduğunu ama ardından her şeyi bırakıp mutlu bir yaşam sürdüğümüzü gördüğümüz bir son ortaya çıkıyor. Ve arkadaşlar yine aynı şekilde bu kadın bize sarılmaya çalışırken onu yakaladığımız zaman suratındaki acı ifadeyi de görebiliyoruz. Altıncı kısım. En anlamlı ve en anlamsız bölüm. Arkadaşlar bu bölümü gerçekten çok iyi açıklayacağım. Arkadaşlar bu kısımda bir saray soytarısı tarafından öldürülüyoruz. Tacımız alınıyor ve ardından başka bir adam öldürülüyor. Biz burada öldürülmek istenen kişi miyiz? Evet, biz tabii ki öldürülmek istenen kişiyiz. Çünkü biz neyiz? Biz katiliz, biz zorbayız, biz diktatörüz. Diktatör devrildikten sonra ise bu diktatör sistemini kuran ve diktatör sistemine devam ettiren asıl adamı, yani arka plandaki adamı öldürmek. Evet, soytarı belki çok ilginizi çekmeyen bir karakter olsa da bunu çoktan fark etmiş olacak ki o kişiyi öldürüyor. Evet, aslında öldürülmesi gereken asıl kişinin o arka tarafta hiçbir ilginizi çekmeyen o adam olduğunu fark edebilirsiniz. Bu adamı tuvalette, normal tuvaletini yaparken görüyoruz, evet. Çok ilginizi alakanızı çekmeyen bir kısım ama bu adam sistemi kuruyor aslında. Saray içerisinde hangi konumda olduğunu bilmiyorum ama kesinlikle en ufak da olsa en önemli konumda olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu adam arkadaşlar tahta çıkan her kralda sadece öylesine bakıp ardından umutlu bir şekilde ellerini çırptığını görebilirsiniz. Ve bu adam kesinlikle arkadaşlar sistemi kuruyor. Evet, soytarı da bunu düşünmüş olacak ki ilk önce diktatörü, ardından da diktatörün arkasındaki sistem kuranı öldürüyor ve sistemi böylece bitiriyor. Yedinci kısım Sonsuz Döngü. Arkadaşlar bu bölümde aslında başta öldürdüğümüz kralın biz olduğumuzu gösteren bir detay olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar biz başta bu kralı öldürüyoruz. Arkadaşlar yaşandığımız zaman da aynı bu kral oluyoruz. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar biz öldürdüğümüz kişiyiz. Sekizinci kısım. Çok da önemli olmayan bir kişi. Arkadaşlar bu bölümde bizim gibi aynı bize benzeyen biri tarafından öldürülüyoruz. Ve arkadaşlar bunun da yine tahta çıktığı zaman zorba ve e, hüküm sürmek isteyen bir kişi olduğunu çok açık bir şekilde görebiliriz. Çünkü arkadaşlar bizi de aynı bizim gibi öldürüyor. İşte arkadaşlar bunlardan dolayı Murder bir başyapıt.